Çok net bir şey, ameliyatsız burun estetiği diye bir şey var.
Ay bu, buna, buna zaten hiç inanamıyorum yani ama hakikaten ben e, internette araştırdım. Gördüm de yani izleyenlerimiz de e, merak ediyorlarsa hani bir sürü e, şey var.
Tabii.
YouTube'da bile arasalar bulurlar. Ameliyatsız burun e, estetiği diye.
Hı hı.
Ya inanamıyorum. Onlar nasıl yapılıyor o dolgular <laughs> onlar öyle? Ya hokka burun olmuş resmen yani mesela insan.
Ya biz bunu dört beş sene önce yurt dışı workshoplarda, yurt dışı kongre ve seminerlerde özel eğitimlerini alarak öğrendiğimiz bir şey. Amerikalılar buna non-surgical, no job diye bahsediyorlar ama biz de buna ameliyatsız burun estetiği diyoruz ama tabii ki burun ameliyatı olması gereken insanlar burun ameliyatı olacak. Bunun kaçarı göçeri yok ama diyelim ki burnunuzun sırtında ufak bir eğriliğiniz var. Veya burun ucunuz aşağıda düşük diye bundan mutsuzsunuz. Biz dolguyla burun sırtını düzeltebiliyoruz. Burun ucunu yukarıya kaldırabiliyoruz. Veya daha önce burun ameliyatı oldunuz. Burnunuzda çökmeler, eğiklikler, yamukluklar kaldı. Tekrar ameliyat olmak istemiyorsunuz. Bu tip durumlarda da dolgu maddesiyle tekrar yeniden istediğiniz şekillerde dolgu ve istediğiniz miktarlarda dolguyla istediğiniz burnu elde edebiliyorsunuz. Hiçbir farkı olmuyor. Ama dediğim gibi ameliyat olacak burunlar zaten ameliyat oluyor. Biz ameliyattan korkan, ameliyat olmak istemeyen, burnuna daha estetik bir görüntü, burun ucunun yukarı kalkmasını, burun sırtının daha düz görülmesini, özellikle şu burun kanatlarının daraltmasını isteyen hastalarda dolgu maddeleriyle çok ciddi burun e, düzeltmeleri, çok ciddi burunda güzel değişiklikler yaratabilmekteyiz.
Hı hı. Şunu da merak ediyorum. Şimdi hani botoks yani e, hakikaten e, belki medyanın da diyorum ya yani yanlış yönlendirmesiyle e, izleyenlerimiz şöyle düşünüyor. E, işte botoks mesela işte dudaklar için botoks. Ya her şeyin adı botoks yani. Dolgunun adına da botoks diyor, botoksun adına da botoks diye karışıyor.
Evet, çok karışıyor.
Ama botoksun aynı zamanda çok geniş bir kullanım alanı var tıpta.
Evet.
Dolayısıyla mesela e, göz çevresinin dışında nerelerde kullanılıyor botoks?
Tabii. Şimdi botoks e, halk arasında yılan zehri diye biliniyor. Kesinlikle böyle bir şey yok. Halk, botoks bir bakteriden elde edilen saflaştırılmış bir protein. Yumurtada nasıl protein varsa botoksun içinde bu protein var. Ama botoks bir bakteriden elde ediliyor. Evet, ama tamamen güvenilir, onayları olan, F D A onayı olan bir madde. Herhangi bir yan etkisi olmadığına, çünkü bu nörolojik hastalarda, solunum sıkıntısı çeken hastalarda da kullanılabiliyor. Biz estetik amaçlı olarak kırışıklık tedavisi dışında bir e, mesela hastamızın yine çenesinde bir problem var. Çenesinde e, şuralarında kırışıklık var. Tedavisinde kullanabiliyoruz. Boyun bölgesi sarkmaları, kırışıklıkları, boyun bölgesinde buruşuk bir görüntü. Bunu botoksla çok güzel tedavi edebiliyoruz. Yine burun ucunun yukarı kaldırılmasında şurada iki kasımız var. O kasları biraz dinlendirdiğimiz zaman burun ucu istediğimiz şekilde yukarı kalkabiliyor. Onun haricinde Terleme tedavisi. Şu an yaz dönemindeyiz. Herkes e, ciddi anlamda sıcaklardan muzdarip durumda. Ciddi anlamda terliyorlar ve sosyal hayatlarına çok ciddi darbe vuruyor. Biz bunu botoksla dokuz ile on iki ay arasında giden sürelerde koltuk altı, el ve ayak terlemelerinde dokuz ila on iki ay giden kalıcılığı olan sürelerde tedavi edebilmekteyiz.
Aa, enteresan.
Çünkü neden? Ben oraya minik iğneler yaptığımda en ufak bir ağrı acı hissetmediklerini tekrar belirtmek isterim. Oradaki ter bezlerine giden sinir iletisini ortalama yaklaşık dokuz ila on iki ay boyunca bloke ederek o ter bezlerinin çalışmamasını sağlıyorum. Ama sakın yanlış anlaşılmasın. Tamamen bloke etmek değil bizim amacımız. yüzde doksan doksan beş kesmek bile insanlara mutluluk veriyor. Birçok insanda sosyal fobi gelişmiş durumda. El ele tokalaşmaktan kaçınıyor.
Tokalaşmaktan çekiniyorlar değil mi? Evet, doğru.
E, yani ayak kokusundan muzdarip birçok insan ayakkabısını çıkaramıyor.
E, ama çok ciddi bir sorun yani bu, bunlar.
Büyük sorun, evet, sosyal ortamda sosyal statüyü çok azaltan bir durum.
Kesinlikle.
Bunların botoksla on dakika gibi bir süre içerisinde çok ciddi tedavileri var ve kalıcılığı neredeyse bir yıla yakın. Saç dökülme tedavisinde biz botoks uygulamaya başladık.
Aa, bunu, bunu da gerçekten ilk defa duydum ama yani.
Bu, bu yeni bir teknik.
<laughs> Nasıl bir şey bu?
Son bir senedir Amerika'dan özel makalelerini vesairelerini, özel workshoplarına katıldık.
Hı hı.
Botoks yıllardır deneniyordu saç dökülme tedavisinde. Saçların dibindeki o minik e, saç köklerini besleyen damarların olduğu kaslara daralmasıyla saç köklerine giden kan akımı azalıyor. Dolayısıyla saçlarda incelme, seyrelme ve zayıflama. Ben o kaslara minik botoks enjeksiyonları yaptığım zaman o kaslar biraz daha gevşiyor ve saçların kanlanması, beslenmesi ve oksijenlenmesi artıyor. Dolayısıyla dökülmeyi durduruyorsunuz. Bu çok yeni bir tedavi. Bir kere uyguluyorsunuz. Ortalama altı dokuz ay sürüyor kalıcılığı. Çok ciddi sonuçları var. Ciddi başarılı sonuçları var. E, bu da son zamanlarda bizim uygulamaya başladığımız tedaviler.
Şimdi e, hani siz mesela saç ekimi de yapıyorsunuz ama şimdi şunu sormak istiyorum. E, mesela benim bildiğim, sizden duyduğum daha önce e, kadınlara özellikle hani saç ekimi konusunda biraz hani herkese uygulanamayabiliyor değil mi?
Tabii yüzde elli diyebiliriz buna.
Evet. Dolayısıyla mesela kadınlardaki saç dökülmesinde etkili olabilir mi bu? Yani bir alternatif çünkü bir durum söz konusu yani bu botoks tedavisi.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Bir ümit olabilir mi yani?
Dökülme olacaksa oluyor. Öyle ya da böyle. Yani saç dökülmesini yüzde yüz durdurmak gibi bir şansımız yok. Ama biz saç dökülmesini engellemek ve ötelemek derdindeyiz. Biz saçınıza P R P enjeksiyonları yapabiliriz. Kök hücre enjeksiyonları yapabiliriz. Çok ciddi ilaçlarla mezoterapi enjeksiyonları yapabiliriz. Botoks tedavileri yapabiliriz ama dökülecek saç dökülür. Ama bir sene sonra dökülmez, üç sene sonra dökülür, dört sene sonra dökülür.
Biz bunun önüne şu an için geçemiyoruz maalesef ama e, bunu ötelemek de insanlara çok ciddi bir konfor sağlıyor. Kim derse ki saç dökülmesini tamamen durduruyorum, e, ciddi anlamda burada bir hani sorgulanması gereken bir cümle sarf etmiş olur. Saç dökülmesi durmuyor. Biz onu azaltıyoruz. Evet, durdurup yeni saç oluşumuna neden olan makineler var. Kullandığımız işte elektrotrikogenezis dediğimiz elektrostatik akımla yüzde otuza varan yeni saç oluşumuna neden olduğu bilimsel makaleleri olan makinaları da kullanıyoruz. Ama bunların hepsi belirli bir süreçte. Çünkü genetik ve hormonal bir dökülme olduğu için e, saç ekimi yapılması gereken durumlarda biz sadece öteleyerek saç ekimine daha geç gitmesini e, sağlayabiliyoruz. Tamamen durdurma gibi bir şey yok ama bazı durumlarda var. Saç dökülüyor, seyreliyor, inceliyor. Ömür boyu öyle kalacak. Biz o tip durumlarda işte mezoterapi, P R P enjeksiyonları ve botoksla e, saç dökülmesini durdurarak ömür boyu rahat etmelerini sağlayabiliyoruz.
Emre Bey, çok teşekkür ediyoruz. Yani inanır mısınız, yüzden başladık boyuna kadar, sonra tekrar saçlar, terleme tedavisi, vücut, hepsini konuştuk ve üstelik de cerrahisiz. Yeni gelişmeleri bizimle paylaştınız. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz ve bizi bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.